Dede, Türk lirası neden değer kazanmıyor? Bana anlatır mısın?
Tabii oğlum, hemen anlatıyorum. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir ülkede paraların yaşadığı bir diyar varmış. Bu diyarda dolar herkesin hayranlıkla baktığı beyaz atlı prens gibi zengin, güçlü, havalı bir para olarak ün salmış. Herkes onunla birlikte olmak ister, etrafında döner dururmuş. Lira ise naif, saf ve masum bir paraymış. Ancak bir türlü değer kazanamıyormuş. Her sabah aynaya bakar, bugün değer kazanacağım ve beyaz atlı prensim doları bekleyeceğim dermiş. Bir gün lira bir balo düzenlemeye karar vermiş. Eğer beni burada görürse belki bir gün değerimi anlar diye düşünmüş. Görkemli baloya hazırlıklar başlamış ve liraya arkadaşları euro ve sterlin de yardım etmiş. Balo başlamış, lira köşeden doları izliyormuş ve birden yanına gelmiş. Merhaba lira, çok güzel gözüküyorsun demiş ve liranın içtenliğine hayran kalmış. Dolar kendi kendine ben senin gibi birine değer vermemekle hata mı ettim diye düşünmeye başlamış. Lira ve dolar yan yana gelip dans etmeye başlamışlar. O an müzik durmuş, lira dolara sarılırken herkes onları seyretmiş. Ve birbirlerine aşık olmuşlar. Dolar, liranın yanında dururken birden değeri yükselmeye başlamış. Lira bir prensese dönüşmüş. Mutlu mesut yaşamışlar. Ve efsane şu ki, aşk paranın en değerli formudur.
Dede, hikayenin sonunda lira kesin rüya görüyor, değil mi?
Dolar ermiş kerametine, lira çıkamamış bereketine.